Sen beni çıldırtacaksın. İç şu sütü diyorum içmiyorsun. İç. İçeceksin.
Ben masanın üstüne harçlık bıraktım. Umarım çocuğum sizi fazla yormuyordur.
Yok yok ne yorması patron. Çok iyi bir çocuk. Çok güzel yetiştirmişsiniz. Çok seviyorum onu.
İyi o zaman ben şimdi işe gidiyorum. Bir ihtiyacınız varsa zaten beni ararsın. Hadi kolay gelsin.
Baban da işe gitti. Bir de limit etmeyeceksin. Al bu ıslak mendili televizyonun önünü filan sil. Bıktım senden ya. Bu ne?
Ne zaman babam işe gitse bu kadın bana kötü davranıyor. İnşallah babam bu kadının gerçek yüzünü görür.
Ne fısır fısır konuşuyorsun Lina Hanım? Cezalısın. Sana 12 saat boyunca yemek yok. Temizle buraları.
Abla buraları temizledim.
Ne ara temizledin kız? Bakacağım şimdi. Burada toz kalmış. Cezalısın. Seni karanlık odaya götüreceğim. Gel buraya. Bu karanlık odada tek başına oturacaksın. Cezalısın.
Baba neredesin? Baba!
Geldim kızım geldim gel.
Patron siz mi geldiniz? Şey...
Kızıma ne yaptıysan hepsini duydum.
Patron ben bir anlık sinire yenik düştüm. Ben çok pişmanım. Benim bu işte çok ihtiyacım var. Ne olursunuz beni kovmayın.
Arkadaşlar sizce onu affetmeli miyim yoksa işten çıkarmalı mıyım?